Ee, çok eğlendi zaten. Beraber çok eğlendik yaparken. Ee, belediyemize teşekkür ediyoruz bu anlamda.
Çok güzel bir duygu. Göbekli Tepe'yi yaptım. Renkleri an, an, annemden yardım alarak biraz yaptım.
Bence çok güzel bir etkinlikti ve ben gerçekten çok mutlu oldum. Zaten resim yeteneğim de vardı. Bence çok güzel oldu resmim. Yani yapamadığım şeyleri annem birazcık yardımcı oldu. Aslında annemin resmi de iyi.
Hı hı. Yani bazı şeyleri yapamadığımda annem yardım etti.
Ee, aslında çocuklarla etkinlikler yapmak bizi de çocukluğumuza götürüyor ve biz de onların e, hislerini ve duygularını daha iyi anlayabiliyoruz. Ee, bir şeyler yaptığımız zaman da mesela Halil Rahman'ı yaparken içindeki o e, balıkları düşündük, yüzme alanlarını. Ondan sonra camiyi yaparken ki işte burada yaşanmışlıkları düşündük. Kaliteli zaman dedikleri bu işte. Yani birlikte bir şeyler paylaşabilmek, onun yeteneğini keşfetmesini görebilmek, onunla birlikte heyecanlanabilmek çok güzel bir şey.
Ben resim yapmayı çok seviyorum. Her zaman, her zaman resim yapmayı isterim. Büyüyünce de res, ressam olacağım. Ben kuş resmi yaptım. Çok eğlenceli oldu.
Çizilmişti, üstünden geçtik, boyaları falan seçtik. Çizdi. Biz de üstünden geç falan yaptık, çizdik. Göbekli Tepe'de bir taşın üzerinde olan bir resim.
Yani Diloş'la birlikte biraz yapmak zor oldu. Yaşı küçük biliyorsunuz. Hani biraz daha büyük çocuklar için daha güzel bir etkinlik oldu. Mesela etrafımızda çok güzel resimler ortaya çıktı. Ama kızım için de güzel bir etkinlik oldu açıkçası. İyi bir zaman harcadık onunla.
Bir saat falan oldu. Zaman geçiriyoruz. İyi de oldu. Biz boyama falan çok yapıyoruz zaten. Ee, beğendim bu etkinliği. Çok güzel olmuş.
Düşündüm, dedim ki buralara üç kuş çizeyim. Sonra bulutlar çizdim, ay çizdim. A, böyle altın renk aldım. Sonra pompaladım üstlerine hepsine. Hayal gücümdeki Göbekli Tepe bu yani.